Adana ile özdeşleşen çok güzel bir türkünüz var.
Evet.
Hala.
Hala dilleri onu da 14 Mayıs 1963'te yaptım.
Evet.
Önce Nurettin Dadaloğlu okudu, plak yaptı. Çok kişiler plak yaptılar.
Hı hı.
Sonra Beyaz Gelincik, Hanımın Çiftliği, Avrupa Yakası. Bu en son da şey oluyor, Bir Zamanlar Çukurova. O dizilerde okundu.
Evet.
Yani.
Şimdi 85 yaşındasınız. Allah uzun ömürler versin size.
Neyse Allah önce sizlere sağlıklı ömür versin evladım. Siz de gençsiniz, önünüzde güzel ışıklar yanacak, yeşil ışıklar yanacak.
Çok çok teşekkür ederiz.
Yani biz yaşadık bu yaşa yaşadık. Torunumuzu da gördük. Torunumun çocuklarını da gördüm. Artık Allah elden ayaktan düşmesin diyeyim.
Olsun. Olsun.
<laughs>
Siz çok önemli bir kültürü temsil ediyorsunuz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Zaten Adana'da Türk halk müziği tam manasıyla hizmet edenlerden, bak çoğaltıyorum, hizmet edenlerden en yaşlısı hayatta kalan benim.
Hı hı. Evet, onun için sizin değerinizi çok iyi bilmemiz lazım.
Çok teşekkür ederim. Çok bilhassa Çukurova Radyosu her zaman onlara minnettarım. Her zaman.
Peki kemençeyle bu türküyü icra edelim mi?
Edelim.
Bir değişik bir üslupla.
O tamam. Adana yollarında, pamuklar dallarında, Adana yollarında, pamuklar dallarında, Allah canımı alsın yarimin kollarında. Allah canımı alsın yarimin kollarında. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gittim pamuk dalına, sepet aldım yanıma.
Gittim pamuk dalına, sepet aldım yanıma. Sevdiğim kız geliyor, hem salına salına. Sevdiğim kız geliyor, hem salına salına. Gel Adanalı kız, güzel Leyla'lı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel Leyla'lı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Ormanda çalı mıyım, çalının dalı mıyım? Ormanda çalı mıyım, çalının dalı mıyım? Adanalı dururken yabancı alır mıyım? Adanalı dururken yabancı alır mıyım? Gel Adanalı kız, güzel edalı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Hepinizin huzurunda söylüyorum. TRT Çukurova Radyosu'na çok borçluyum. Çünkü bu türkü benim sesimden bütün dünyaya duyurdu. Bu güzellikleri TRT Çukurova Radyosu'na borçluyum.
Hala da en çok istek alan türkülerden birisi.
Evet öyle. Sağ olsunlar. Allah hepinizi esirgesin. Oraya geldiğimiz zaman güler yüzle karşılaşıyorsunuz, sevgi saygı gösteriyorsunuz. O gösterilen sevgi bana yaşama gücü veriyor.
Allah uzun ömürler versin.
Ve sizlere önce Allah sizlere esirgesin hepinizi.